Evet, bugün saat 19.45'te başlayacak bu mücadele. Güzel erken başlıyor. 22 maçları çok geç bittiği için ama Samsunspor için tabii ki bugün de yine geç bitecek gibi duruyor.
Evet, geç vakit.
Ama yarın sabah yine buradayız her zaman olduğu gibi. <laughs> Şimdi Nice konusunda şöyle bir baktığımda zaten Avrupa Ligi'ne Roma mağlubiyetiyle başlamışlardı. Avrupa Ligi onlar için iyi başlamadı. Lig içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. Çünkü oynanan 6 mücadele var ve yalnızca 2 galibiyet elde ettiler. 3 kez de mağlup oldu Nice takımı. Fenerbahçe Nice'e karşı neler yapmalı ve bu akşam genel olarak bir neler bekliyoruz konuşalım, sonra detaylara gireceğim.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'nin bu grupta ben bütün takımları yenebilecek güce sahip olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bugün de Fenerbahçe sahaya eğer doğru kadroyla çıkarsa, doğru kadro dediğimiz koşan bir takım, rakibe pozisyon vermeyen bir takım olarak çıkarsa sahaya rahat maçı kazanacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir kere rakipten çok koşması lazım. Rakipten çok koşup gol pozisyonlarının üretken bir gol pozisyonu ve gol vuruşlarında da başarılı olmak lazım maç kazanmak için. Çünkü bu maçlarda yani pozisyon üretip gol atamazsan maçı kazanamazsın.
Tabii. Bu arada kötü bir savunmaları var. Dikkatimi çeken bir istatistik vardı. Toplam 16 gol yediler bu sezon ve bu alanda da Fransa Ligi'nde en kötü takım konumunda Nice.
6 maçta değil mi 16 gol?
Evet.
Çok bayağı bir kötü hakikaten.
Evet.
Ya Fenerbahçe'de de forvet etkili, yani orta saha ve forvet etkili bir takım. Yalnız dediğim gibi demeyecek, yani ne kadar etkili olursan yani rakip takımın zayıf görüntüsü olabilir belki ama siz iyi olmanız lazım. Çok koşmak lazım ve bunu gole çevirip sonuca yansıtmak lazım. Şimdi Fenerbahçe normal ligde de şu anda böyle hani çok üst düzey bir hale gelmedi henüz.
Evet.
Bu maçlar çıkış maçları. Aslında bu maçlarda mutlak surette Fenerbahçe'nin bir çıkış yapması lazım.
Aynen. Ya.
Hem taraftara hem Türk milleti olarak, yani yabancı maçlarda hep beraber birlik beraberlik içinde olmak lazım.
Hı hı.
Ve bu maçı Fenerbahçe'nin canı gönülden kazanmasını istiyoruz yani.
Dün Tedesco'nun açıklamaları vardı. Birazdan onların da bazı bölümlerine bakarız. Hoca bile daha sadece 6 antrenmanda takımla bulunabildim ben dedi aslında. Daha çok yeni hala.
Ya hocanın yeni olması, ben bunu çok fazla kabul etmiyorum. Niye kabul etmiyorum?
Neden?
Şimdi futbolun baktığınız zaman yani değişik bir şey yok. Hoca değişse bile oyuncuları daha önceden de bir analiz yapmış oluyorsunuz.
Tabii.
Şimdi burada profesyonel bir ligde oynuyor. Yani bilmediğiniz bir lig değil yani. Bu futbolcuyu da tanıyorsunuz, yabancı oyuncuları tanıyorsunuz. Yani burada ben bahane aramak yerine çok böyle düzgün bir kadroyla elinizde zaten yapılmış transferlerin hepsi büyük paralarla alınmış.
Tabii.
Yani şimdi kalkıp da burada yani takımı tanımıyorum bahaneleri beni çok tatmin etmiyor. Burada yapılacak iş doğru. Çok koşan takım, pozisyon üreten bir takım ve rakibe pozisyon vermeyen bir takım.
olması lazım. Zaten Fenerbahçe'de bunu yapabilecek kapasitesi var, gücü var. Var tabii yani kesinlikle. Bu kadroda bu oyuncular yani maçı kazanacak. Ben diyorum yani buradaki lig grupta kaç tane takım var? 8 tane takımım var.
Evet.
8 takımı da yenebilecek güce sahip Fenerbahçe.
8 takım Zagreb'e yenildi. Bugün Nice maçı var.
Yani Zagreb'e yenildi.
Sonra Stuttgart, Victoria Pilsen, Ferencvaros, Brann, Aston Villa belki zor bir rakip olabilir ve Steaua Bükreş'le karşı karşıya gelecek.
Aston Villa İngiliz takımı. Yani burada İngiliz takımını yendi Galatasaray.
Tabii.
Neden? Çok koştu, çok mücadele etti ve gol attı, kazandı maçı.
Evet.
İşte bunları yapmak lazım. Yani ben söylemek istediğim bu. Yani biz bu kadar büyük paralar verip de başarıyı Avrupa'da yakalayamazsak o zaman niye bu kadar para harcıyoruz?
Bunu da sorgulamak gerekir.
Bu sorgulamak lazım.
Şimdi çok koşan bir takım kurmalı Tedesco dediniz.
Evet.
Bu nasıl bir takım olmalı? Size soracağım. Öncesinde bizim muhtemel 11'imiz var. Hazır mı Oğuz? Onu bir sorayım sana. Ona göre devam edeyim. Teşekkür ediyorum. Ederson'u bugün kalede bekliyoruz. Savunmada dörtlü olarak solda Brown, sağda Mert, stoper ikilisi Jadon Oosterwolde, Skriniar. Orta sahada Fred, İsmail Yüksek, önlerinde Talisca, sol açık Kerem Aktürkoğlu, sağ açık Dorgeles Nene, ileri uçta da En-Nesyri. Şimdi birçok farklı 11'de gördüm. Sizin de beklentinizi soracağım. Ondan önce Edson Alvarez'le ilgili tabii bir gribal bir durum varmış.
Evet.
Çok net olarak oynamayacak diyemiyorum.
Evet, doğru.
Bence onun oynama ihtimali olabilir ama Jhon Duran yine olmayacak. Sakatlığı hala, hala devam ediyor ve hoca da biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Statü olarak Bartu, Levent, Becao, Mert Hakan ve Emre Mor da bu mücadelede yok. Ne dersiniz 11'e? Çok koşan 11 böyle bir 11 olabilir mi?
Yani Talisca beni burada sadece biraz düşündürüyor.
Hı hı.
Talisca'nın yerine daha koşan, daha böyle yani şimdi burada Asensio'nun ben önde oynayıp Talisca'nın yerinde olmasını daha önde görüyordum.
Asensio.
Çünkü bu maç korakor mücadeleyle kazanılacak bir maç. Yani bu maç yani koşmadan oynanacak bir maç değil. Burada Samedo'yu görmedim. Sakatlığı mı vardı onun?
Yani sakatlığı yok aslında. Bizim muhabir arkadaşımızın ilettiği 11 bu şekilde ama sizin de dediğiniz gibi mesela gazetelerdeki 11'lerde Semedo'yu da daha çokla gördüm.
Ya ben Samedo'nun olmasında fayda görüyorum.
Olabilir.
Çünkü Samedo çok koşan, çabuk oyuncu.
Olabilir.
Yani öne çıkan oyuncu ve sonuca katkı sağlayacak bir oyuncu. Yani asist yapacak bir oyuncu.
Hı hı.
Ya ben buradaki kadroda hani tamam defans anlamında doğru. Bir tek Samedo'yu burada
Evet.
düşünüyorum yani.
Fred'i mesela önceki mücadelelerde hoca kesti ama tekrar Fred'e dönüş yapar mı emin değilim.
Yani Fred burada işte yani Fred'i de oynatabilir. Çünkü bir alışkanlık var, oynuyor devamlı. Ama işte dediğim gibi temposu nasıl, yani hoca çünkü çalışıyor.
Tabii.
Hafta boyunca beraberler. Burada benim bir tek şeyim bu Avrupa maçlarında çok tempo yüksek olacağı için Talisca'yı oyuna sonradan alıp değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Tabii yani şöyle, karar hocanın, beraber çalışıyor. Daha iyi durumda olduğunu görür görmez ama şu ana kadar ben Talisca'nın çok böyle tempolu oyun oynadığını görmedim açıkçası.
Tabii.
Bu anlamda.
Bazı dakika aralıkları.
Yani evet, yani saha içinde, zaman içinde mesela ara ara bir çıkışlar yapıyor, bırakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında yoksa çok kaliteli bir oyuncu, kötü bir oyuncu değil ki ama fiziksel olarak bu maçlarda çok koşan bir takım olmanız lazım.
Tabii.
Yani top tekniği yüksek oyuncular ihtiyaç var, adam eksilten kreatif oyuncuya ihtiyaç var ama devamlılığı olan oyuncuya ihtiyaç var.
Evet.
Şimdi İrfan Kahveci de 5 senedir Fenerbahçe'de bir türlü bir çıkış yakalayamıyor.
Bence de öyle.
Çıkış yapması lazım. İyi oyuncu, yetenekli oyuncu ama ancak baktığınızda o da yani ara ara iyi, ara ara kötü. Yani bu kesinlikle maçı kazanmak eğer istiyorsa Fenerbahçe, tabii ki biz burada sadece yorum yapıyoruz. Hoca devamlı oyuncularla beraber çalışıyor, daha iyi biliyor. Bence koşan bir takım, rakibi hani ısıran bir tabir vardır. Rakibi ısıran bir takım olmak lazım. Bu anlamda ben Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde. 11'e de şöyle baktığımda sizden gelen sorulara da bakıyorum. Sorularınız varsa da bana yazabilirsiniz. Gedik Demet hesabına.